Merhaba arkadaşlar, bugün beraber Minecraft oynuyoruz. Bizim Minecraft oynuyoruz. Evet, en son nerede kaldık? Evdeyiz tabii ki. Bilmiyoruz. İlk yapacağım şey bu bölümde hemen küçük tarlamıza inmek. Tüh sizin gibi. Yani çok sinirim bozulmuştu. Bugün çok sinirim bozuktu. Sabah da erkendi. Sabah değil saatler. Çok hoş değildi. Ama midem bulanıyordu. Hiçbir şey yapmak istemiyordum benim. Aklıma bir şey gelmişti. İlk önce yanıma bolca tahta almam gerekiyor. İstediğim şey için. Bolca tahta. Tahtalardan bir çift yapmak istiyordum. Azından bir tane yapabilirim. Tane. Bugün şu anda çift yapmam gerekiyor tabii ki de. Çift yap. Artık ben de bir çiftlik yapabilirdim. Çok mutluydum. Burada obsidyenim vardı. En son bu obsidyenleri biriktirip Nether'a gideceğiz. Ama daha değil tabii ki. Hı? Bir çift yapsak yeter bize. Yapamamıştım. O gün kendim kendim buraya almıştım. Çifti kırmıştım. Çok mutsuzum ben. Ve karar vermiştim. Evet, bir, hiçbir şeye karar veremedim. Ama neden karar vermedim? Bir şeye karar vermek istiyordu canım ama karar veremiyordu. O gün sakinleşmek nedeniyle Eliyle. Sakinleşmek istiyorum. O yüzden kapı yapacaktım bir tane. Ama kapı yapamadım. Sıkıntıydı. Ama bir tane kapı yaptım. Tabii çıkmak için. Koştum, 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 koştum. Ama bir an ayağım, ayağım, oh, ayağım, ayağım yürüyemiyordum. Ama çiftliği yapmam lazımdı. Ah, çok yoruldum. Ah, ayağım iyileşti galiba. Hemen eve gitmem gerekiyordu. Kamil abi düşündüm. Benim neden komşum yok? Hep bu sular altında yaşıyorum. Bunu fark ettim. Ben neden sular altında yaşıyorum diye düşündüm. O gün eve girince chest'ime gidip yumurtam var mı diye sordum. Bir tane yumurtam varmış. Dua ettim. İnşallah tavuk çıkar. Tavuk çıkar ve karnımızı doyurur. Allah'ım sen o işte benim ve inşallah tavuk açar dedim Minecraft'ta. Devam ediyordum. Evet, kapı çok güzel olmuştu. Çok da şirindi. Çok üzülmüştüm. Çok. Havuç bulamazdım hiçbir yerde. Allah'ım sen tek istedim. Efendim.
Giyiyorum anne. Gidiyorum hemen. Geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.